Biraz da e, Altay'ı konuşalım mı? E, Altay, Altay tam tersini yaptı çünkü Altay uzun süre konuşacak bir şey yapmadı. Yani ya şampiyon olmuşsun, az bir insan heyecan duyar. Yani biraz e, işte transfer yapar, ne bileyim takımı hazırlar, birkaç motivasyon konuşması yapar. Ya teknik direktör konuşur ya başkan konuşur. Birileri konuşur ama uzun süre hiç kimse konuşmadı. En sonunda bir Mustafa Denizli'nin bir sistemlerini falan e, basında okuduk. Ya ne olacak bu işler anlamında. E, sonra biraz hareketlenir gibi oldu. E, şöyle notlarıma bakayım ben. E, birkaç transfer yaptılar. E, Ceyhun Gülselam, e, bu oyuncular işte bizim hani benim en azından bildiğim, tanıdığım bir oyuncu bu var. E, bunun haricinde de işte e, Bionkander, e, e, Taçinho ve e, en sonunda Dauda Bamba geldi. Ama daha gelecek olan isimler de çok e, hani yavaş yavaş sosyal medyaya da yansıyor. Altay e, hesaplarından ben biraz baktım, başka isimlerin de adı geçiyor deniyor. Çünkü bu dört tane oyuncu e, transferi yetmez yani Altay'a. E, bu oyuncuların da e, kariyerleri bakımından iyi oyuncular olabilir. Ben gözümle görmediğim için yorum yapmak istemiyorum. E, siz e, Altay'ın e, şu andaki pozisyonunu, e, işte transfere geç kalıp kalmadığını, e, Mustafa Denizli'yi nelerin beklediğini e, biraz e, bizim için konuşur musunuz?
Hocam Altay'da transfer yavaş yavaş başladı. E, siz isimleri saydınız zaten. Gelen oyuncuları açıkçası ben de tanımıyorum. E, sahada maçlar başlayınca vereceği performanstan ve oynayacakları futboldan biz de yavaş yavaş e, tanımaya başlayacağız. Tabii Ceyhun Gülselam önemli bir oyuncu. E, Alanya'dan transfer edildi. Alanya Trabzonspor geçmişi olan bir oyuncu. E, yani Altay'a faydalı olabilir. O altı numara sekiz numara pozisyonlarında Altay'a verim verebilir. Tabii ki Altay'ın transferleri devam edecek. Yani bu kadroyla gir, girilmeyeceğini zaten Mustafa Denizli bundan evvelki demeçlerinde söylemişti. Daha değişik mevkilere, kaleci pozisyonuna, sol kanat pozisyonlarına oyuncu alacakları söyleniyor. E tabii bu transferleri de bitirdikten sonra e, hazırlık maçlarına da başladılar. E, bugün Giresun'la bir maçları vardı. Ben e, şeylerden, altyazılardan takip ettim. Giresun'a karşı ilk yarıyı bir sıfır önde kapamışlardı. E, ikinci yarı oynanıyor şu anda. Yavaş yavaş hazırlık maçları başladı. Antalya ile oynayacaklar. E, Menem, e, Ümraniye ile bir hazırlık maçları var. İşte bu hazırlık maçlarından sonra e, eksik pozisyonları Mustafa Denizli zaten bu işi çok iyi bilen bir teknik direktör olduğu için onları da tespit edecek ve raporunu yönetime verecek. Yurt içinden, yurt dışından gerekli transferler yapılıp iyi bir Altay ortaya çıkacak. Hocam bir transfer de Poco bana göre. Geçen e, playoff finallerinde Mustafa Denizli'nin şans verdiği Poco'yla e, bir yıllık daha anlaştı Altay. Poco da önemli bir oyuncu. Altay'da her zaman verim veren, e, sahada e, kişiliğiyle oynayan, teknik kapasitesi, mücadele gücü yüksek, yüksek bir oyuncu. Epoka'nın da transferi gerçekleştirdi. Altay bu oyuncularla beraber e, son gelecek sol açık ve kaleciyle beraber iyi bir Altay takımı sahaya çıkacaktır mutlaka. Onlar da Kayseri maçıyla lige başlayacaklar. E tabii den, e, daha evvelden bahsettik. Dengede bir maç kendileri için. Kendi sahalarında oynayacaklar. Yani, yani Altay takımı e, acemi olmadığı bir lige geldi. Yıllardır bu ligde çok büyük başarılar, başarılar elde etmiş. Türkiye Kupası'nı kazanmış bir camia Altay camiası. E, iyi de bir taraftar topluluğu olan bir takım. O açıdan Altay bu transferleri de bitirdikten sonra oynayacağı hazırlık maçlarıyla birlikte eksiklerini görüp e, lige hazır vaziyette bir Altay görebileceğiz.